Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çocuklar için çok önemli olan mahremiyet konulu bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Ben bu kitabı Uraz'a ilk tuvalet alışkanlığı kazandırmadan önce ona özel bölgeleri, mahremiyeti öğretmek istedim ve bu kitabın gördüm. Ön sözünü okur okumaz da almaya karar verdim. Bu kitap sadece tuvalet eğitimiyle alakalı değil, mahremiyetle, özel bölgelerle alakalı. Bence sektörde en iyi, en iyi kavramlaştıran, çocuğa en iyi öğreten kitap. Kitap Hüso ve Mahremiyet Eğitimi adı. Yazarları Nazlı Aysu Şen, Anıl Şen, illüstrasyon Güray Semiz, Dilay Yalçın. Kitabın ön sözü çok çarpıcı bir oran var, bir ifade var. Her 4 çocuktan birinin cinsel istismara uğradığı ve bunun sadece %10'luk bir kısmının istatistiklere yansıdığından bahsediyor. Kitabın tümünü okuyamayacağım çünkü izni yok ve o yüzden hızlıca geçeceğim. Ama konunun çok güzel hikayeleşen bir anlatısı var. Dikkat çeken sayfalarımı göstereceğim. Burada bu sayfada 4 tane çıkartma var. Birini Uraz yırttı ve bu çıkartmaları çocuğun özel bölgesine yapıştırmaları isteniyor. Ve bunu yaparken de çocukta ya da kendinde göstermemizi istemiyor. Bir oyuncak, bir nesne de gösterip ona o şekilde yapıştırmamızı istiyor. Ve kitap böyle devam ediyor hikayesiyle. Güven tablosundan bahsediyor. Bunu Psikoloji Life'dan indirebileceğimizi de söylüyor. Bu güven tablosuna işte babasını, annesini, halasını, teyzesini, dayısını, amcasını, kimse o güven tablosunun içinde bulunacak isim, onların resmini yapıştıracağımızı ve bu kişilerin çocuğu tuvalete götürüp onların üstünü çıkartmasına izin verileceğini ama bunların bu güven tablosundaki insanların da onu istemeden dokunamayacağından bahsediyor. Bir başkası eğer ki ona dokunursa bu güven tablosundaki kişiye anlatacağından bahsediyor. Ve çok güzel bir sloganı var. Bağır, koş ve güvendiğin birine anlat. Bu şekilde kitap devam ediyor. Ve sonunda çok güzel ebeveynlere öneriler var. Kitabın dediğim gibi hikayeleşen kısmı çok güzel. Hikayesi çok güzel. Çocuğu çok, çok güzel anlatıyor ve çocuğun daha net anlamasını, özel bölgelerini kavramasına yardımcı oluyor. Ben ne kadar söylersem söyleyeyim bunun yetersiz kalacağını hissettiğim için zaten böyle bir kitap edinmek istemiştim. Ve ebeveynlere öneriler kısmı bence çok güzel. Çocuğunuz diyor sizin özel bölgelerini görmek isterse buna izin vermemeli ve her defasında özel olduğunuzu çocuğa hatırlatmalısınız. Çocuğa tatil yerlerinde mayo kullanımına özen göstermelisiniz. Bence bu 36 aydan itibaren değil de genel bence hep geçerli. Çocuğunuzu 36 aydan itibaren ev içinde bile olsa çamaşırsız dolaştırmamalısınız. Bir tek zıbın hariç bence.
Bak teyzesi, amcası gibi cinsel bölgelerine ifade kullanmamalısınız. Neresi olursa olsun o 4 cinsel bölgesine ifade kullanmamalısınız. Banyo yaparken çocuğunuzun üzerinde ve kendi üzerinizde çamaşır olmasına özen göstermelisiniz. Çocuğunuz tuvaletini yaparken ve temizlerken çocuğunuzun özel bölgesine bakmadan hareket etmelisiniz. Ben her defasında izin alıyorum. Her zaman olmasa bile seni öpebilir miyim diye sormalısınız. Ondan izin almalısınız. Ve oyunlarda sadece siz kazanmamalısınız. Onun kazanmasına da izin vermelisiniz. Öğrenilmiş çaresizliğe girmemesi için çocukların da kazanabileceği, güçlü olduğunu ve tepki koymasını alıştırmak için bunların yanı sıra çocuklarınıza asla dudaklarından öpmemeli, sürekli susturmamalı ve onlara bazen hayır deme özgürlüğü tanımalısınız. Burada da okurların yorumları var. Yorumlar da zaten çok güzel ve yorumlardan birinde de bahsediyor. Bu sektörde bu konuyla alakalı bence tek ve en önemli, en güzel kitap. Tuvalet eğitimiyle alakalı çok güzel kitaplar olsa da mahremiyetle alakalı bu kitap kadar ben dikkat çekeni, güzelini görmedim. Ve o yüzden bir ara çok okuyorduk. Yine de ara ara sürekli okumaya özen gösteriyorum bu kitabı Uraz'a. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.